Kibir, ruhsal gelişiminizde yardımcı olabilir. Evet, bir sparring partner olarak. Hem de ne sparring partner? Bütün numaralarınızı bilir ve ona göre karşı hamleleri hazırlar. Ego ve kibri yenmek mümkün değildir. Ve işte bu yolda size eşlik ediyorlar diyelim. Tapınağa yaklaştığınızda attan inersiniz. Çünkü at üzerinde tapınağa girmezsiniz. İşte bu at kibirdir. Ne zaman attan iniyorsun, işte o zaman geçiyorsun. Bilgiyi nasıl algıladığınızı izleyin. Tekrar kibir filtrelerinden bahsedelim. Şöyle diyelim. Şu anda nedense dayıca bir başlık geldi aklıma. Ben onu dayıca bir başlık geldi aklıma. Ben onu beğendim ve onu size aşkla aktarmaya çalışıyorum. Hissediyorsunuz, burada kibir yok değil mi? Bilgi nasıl oluşuyor? Onu size sıfırlar şeklinde ulaşıyormuş gibi çizeceğiz. Burada sizsiniz. Şimdilik bu alanı böyle tanımlayacağız. Tüm bu bilgiler yeni, hepsi size dolu bir şekilde geliyor. Ancak yolda bazı filtreler var. Şimdi şöyle açıklamaya çalışacağım. Bunlar bir, iki, üç tane değil, yeterince var. İşte kibir filtresinden birisi, birini dinlerken içinizde bir şey fark edilmeden ben bunu biliyorum diyor. Hatta vurgulayarak, sessiz, fark edilmeyen bir ses gibi ama duyuluyor. Ben bunu biliyorum. Siz telaffuz etmiyorsunuz ama bu böyle. Ve hemen bir filtre koyuldu. İkinci filtre de var. Ben bunu da biliyorum. Bunu ise duydum. Ve sonunda işte burada sizin güvenilir bilgi birikiminiz ve güvenilir deneyim alanınız var. Ve onlar artı olarak işaretli. Artı ve sıfır, bunlar farklı şeylerdir. Ve her zaman derslerde söylediğim gibi bir şekilde gözlemlemeyle olur bu filtreyi nasıl sakinleştireceğinizi, onu nasıl yöneteceğinizi, bu bilgiyi nasıl sindireceğinizi anlama. Kendinize soru soruyorsunuz. Ben biliyorum dediğimde buna istinaden ben ne yapıyorum? Ancak burada durmayın. İçsel olarak ikinci soruyu sorun. Yaptığım şeyi, yaptığım için ne oluyor, ne olmuyor ve neden? İşte burada derinlere iniyorsunuz, yüzeyde kalmıyorsunuz ve içinizde de derinlere iniyorsunuz. İzin verilir, belki de farkında olmadan meydana gelen bu sıfır bir anda bu artıların alanına girdi. Burada sizin birikmiş deneyiminiz, bilginiz, direnciniz ve onun gibiler. Şimdi artılar bölgesindeki bu sıfır ile ilgili durum nedir? Orada iyi geçinebilecek mi? Bu alan çok rahat. Orada biliyorsunuz güce sahipsiniz, bir tür dayanıklılığa sahipsiniz, etkileyicisiniz ve benzeri şeylere sahipsiniz.
Ve bu sıfır her şeyi mahvedebilir. Çünkü eğer bu bilmeyen yeni bilgiyi kabul ederseniz, anlamayan, komik. Fakat iş alanında başarılı ve deneyimi olan, gururunu kontrol edebilen bir insan, bu sıfırı dönüştürerek bir zenginliğe, bir fırsata, hayatta başka bir birikim kaynağına dönüştürür. Yani onu artıya dönüştürür. Ama başlangıçta genellikle kendi kendini koruma mekanizması devreye girer. Alarm ötmeye başlar. Kurtul ondan, onu kaldır gitsin. Çünkü sen kaybolmuş, kafası karışmış biri olacaksın. Yani içinde her şey ses çıkarmaya başlar. Özellikle de kafanda. Sil, kurtul, hepsi bu. Sakin yaşa. Fakat biliyorsanız ve hatta yapıyorsanız, gerektiği kadar zaman harcadığınızda ve bu sizin beceriniz haline gelir, alışkanlığa dönüşür ve hayatınızın bir parçası olur.